Soğuk İstanbul gecesinden hepinize selam ve sevgiler. Heyecanlıyım. Çok güzel bir oyun tanıtacağım ben sizlere bugün. Bol ödüllü bir oyun. Feramuz Pis.
Bravo. Genelde Feramuz diyorlar hep.
Öyle mi?
<laughs> Mesela Feramuz diye düzeltiyoruz.
Teşekkür ederim.
Feramuz Pis.
Şey, arkadaşlar muhteşem bir ekip gördüğünüz gibi şahane oyuncular ve şahane bir oyun. Gerçekten çok mutluyum. Ee, birazcık bu oyunu tanıtalım istiyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Yazarımız e, sevgili Sema Elçim yanımızda.
Evet.
Hoş geldiniz.
Yönetmenimiz yok.
Yönetmenimiz burada değil,
Şu anda yok. Evet.
Yetişmedi.
Oğuz Utku Güneş.
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Hı hı.
Ee, Sema Hanımcığım birazcık bunun konusundan söz edelim. Ne anlatıyoruz bu oyunda? Çok özel bir oyun bu.
Evet, bir öteki oyun aslında bu. Ee, hem aile olarak e, bir farklı bir etnik kültürden gelen bir aile ve onun içerisindeki e, otizm spektrumunda yer alan bir bireyin e, ötekileşmesi aile içerisindeki arkadaşımız oluyor.
Hı hı. O birey hangimiz oluyor hemen? Çağdaş.
Evet,
Çağdaş, evet.
Çağdaş.
Çağdaş Feramuz oluyor. Zahide annesi oluyor.
Evet.
Ee, <laughs> Bahriye de e, karşı tarafın temsilcisi diyeyim artık, e, komşu.
Zahide. <laughs> Öteki, ben öteki, ha, karşı taraf.
Evet, diğer öteki. Ondan sonracığıma kardeşimiz, e, Evet, diğer kardeşimiz
Kardeşimiz.
İki kardeş ve babamız.
ve babamız.
Babamız. Evet.
Evet, böyle kalabalık bir kadro.
Bizim aile.
Sizin aile. Bu kadar mı söyleyelim? Açmayalım mı? Azıcık. Ya da derin ki.
Aslında altı zaten o kadar derin ki. Yani bunu böyle söylemek bile yeterli.
Evet. Bence de.
<clears throat> Bu ailenin ayakta kalma savaşı diyebiliriz. Yani yani
Yaşayın. Evet.
Evet.
Güzel özetledi, doğru.
bütün hayatın içinde.
Mardin göçmeni bir aile.
Mardin göçmeni bir aile.
İstanbul'a e, dedeleri tarafından gelmiş.
Evet.
Onların ayakta kalma, e, asimile olmama e, mücadeleleri.
İçimizden birileri. Hı hı. Evet, harika.
Evet.
Ay, çok tatlısınız. Biz bugün Leyla Gencer e, Kültür Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Opera ve Kültür Merkezi. E, biraz sonra sahne alacaklar.
Evet, bu ayda dolaşıyoruz biraz.
Hazırlıkları var.
Bu ay Leyla Gencer'in dışında <clears throat> on dördünde DasDas'ta oynayacağız ki orada zaten yerleşik oynuyor oyunumuz beş sezondur.
Nerelere nerelere? Hı hı.
Ee, DasDas'tayız. Ee, yirmisinde de ilk defa orada da sahneye çıkacağız. C K M'de olacağız.
Hmm, harika.
Evet, bizim yakada.
Harika. <laughs> Sizin yaka.
<laughs> Bizim oraya gidiyoruz.
Burası bizim yaka.
Burası sizin yaka, oralar bizim yaka.
<laughs> Evet, ben geç kaldım aslında oyununuz. Yani bir şeylerle çakıştı.
Olsun.
Bugüne kısmetmiş. Sizlerle olmaktan büyük bir mutluluk duydum. Bu güzel oyunu sanatseverlerle buluşturmanın da mutluluğundayım şu anda.
İyi ki geldiniz.
Yolunuz açık olsun
Bekleriz.
Teşekkür ederim.
efendim. Alkışlarınız bol olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Daha çok ödüller alasınız.
Teşekkür <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Arkadaşlar ayrılmayın. Az sonra canlı görseller sizlerle olacak.
Sen de çok iyi iş çıkardın.
Bütün gücümü kendimi kontrol etmeye harcıyorum.
Maruz kaldığın gama ışınlarına rağmen bunu oldukça iyi başarıyorsun.
Peki ya istemediğim bir zaman dönüşürsem? Mesela dışarıda insanların gözü önünde. Kimse etrafta gama ışınlarına maruz kalmış yeşil bir devi hoş karşılamaz.
Boşuna kaygılanıyorsun doktor.
Banner.
Ee, Doktor Banner.
Büyük bir tehdit oluşturuyormuşum gibi bakıyorlar. Sen nasıl başa çıkıyorsun Wonder Woman?
Kim?
Harika kadın.
Ay ben miyim o, teşekkür ederim.
Ya öyle değil.
Amazonlar kaçmaz, sonuna kadar mücadele eder. Aa, bu mu Wonder Woman? Bakalım kemendime karşı gelebilecek misin örümcek beyinli?
O kemendini alırım karşısında silah sayılmaz.
Oğlana maaş bağlıyorlar mı? Tamam tamam. Tamam. O kadar.
Ne olunca?
Ya işte böyle şey
Ciddi ciddi düşünüyorlar yani.
Sen sus.
Kimdi bu?
Hazırlık yapayım. Geliyormuş ya yarın. Nereden çıktı?
Nasıl yine aynı eşyaların yeri bile değişmemiş.
Ha, öyle öyle. Sevmiyorum ben değişikliği. Çocuklar da zaten sevmiyor.
Biz taşındık buradan. Senin bu keşfek işte.
E, anılarım var benim burada. Babamla.
Aman! Sakın gittim vallahi Zahide.
Bahriye Hanım.
Dikkat ediyorum, gluten falan zararlı diyorlar. Sen de maşallah. Zahide, biz eski dostuz. Çok oldu taşınalı ama inanır mısın hep aklımda. E biliyorsun içim dışım birdir benim. Onun için taşındık işte siteye.
Etrafta pek fazla erkek olmadığından dişilerden biri diğerini rekabet için kışkırttı.
Anlıyorum ben seni Bahriye Hanım ama ortada merak edecek bir şey yok. Benim oğlum.
Benim kızım. Maşallah maşallah el bebek gül bebek.
Erişkin nihayet yavrularının durumunu idrak edebildi.
Ama olmaz ki, Can daha okuyor.
Allah aşkına. Allah aşkına bu ne okuyor? Heh. Sen inan dedi, ben inanmadım, bu ne okuyor?
Yani uzayla ilgili.
He. Aklı havada ya. Ne yapacak bitirince, nerede çalışacak? Ne yapıyorsunuz Ramazan'da, bayramda?
Koro yapıyoruz biz.
Koro olup biz tutuyoruz hep Noel'i. Ne kadar sen kabul etmesen de o
Kendi halimde zararım yok kimseye.
Çünkü mülayimdir Zahide, içindedir gülüyle. Nasıl umarsızlarsa sana, görmezden gel olmaz mı sen de sabret.